İş dünyasında birlik ve beraberliğin merkezi olan ASİAD olarak Avrupa'nın diplomatik merkezinin Türkiye olduğunu, dünya barışını tesis etmek için çalışan liderin ise Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan olduğunu ifade ediyoruz. Son olarak NATO zirvesi de bir kez daha göstermiştir ki bölgesel gücümüz artık tüm dünyaca kabul edilmiştir. ASİAD olarak iş dünyasındaki çalışmalarımızın yanı sıra memleketimizin kardeşlik ve beraberliğini sadece ekonomik büyümeye odaklanarak değil, toplumsal gelişimi de önceleyerek oluşacağını biliyor, bu vizyonla çalışıyoruz. Etki alanlarımızda bulunan çevrelere vizyon katmak, hizmet etmek, halkımızla el ele yürümek, onlarla dertlenmek, onları dinlemek ve çözüm yolları bulmak bizim şiarımızdır. Türkiye'nin birleştirici gücü olan Anadolu Birleştirici ve Sanayici İş Adamları Derneği olarak yurt çapında 300'den fazla kuruluşla 35 ilde faaliyetlerimizi devam ettirirken, dünya çapında bir STK olmak hedefiyle 15 yurt dışı temsilciliğine sahibiz. Tüm kuruluşlarımız, üyelerimiz ve paydaşlarımızla birlikte hem yurt satında hem de yurt dışında tüm gücümüzle ülkemize, milletimize, devletimize ve insanlığa hizmet için, kalkınma için mücadelemize aralıksız devam ediyoruz. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'nın milletimize ve devletimize hayırlara vesile olmasını diler, huzurlu, sağlıklı ve refah içerisinde yaşayacağımız günlere ulaşmamızı Yüce Mevla'dan niyaz ederim. Bayramınız mübarek olsun. Yücel Yalçınkaya, Anadolu Birleştirici ve Sanayici İş Adamları Derneği Kurucu Genel Başkanı.